Günaydın, bugün beş Şubat Çarşamba. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Trump'ın Meksika ve Kanada'ya yönelik tarifeleri askıya alması sonrası küresel hisse piyasaları ve gelişen ülke kurları dün toparlandı. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri gevşedi, haftaya satıcılı başlayan Amerika endeksleri yükseldi, S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş iki, Nasdaq endeksi yüzde bir nokta otuz beş değer kazandı. Amerika'nın Çin'den yapılan ithalata getirdiği yeni tarifeler sonrasında Çin'in açıkladığı misillemelerinin ardından küresel piyasalarda bugün karışık seyir gözleniyor. Ticaret savaşlarının yeniden canlanacağı korkuları ile ons altın fiyatı iki bin sekiz yüz elli yedi dolar seviyesine kadar yükselerek rekor tazeledi. Alphabet'in sonuçlarının beklentileri karşılamamasının da etkisiyle Amerika endeksleri bu sabah vadeli tarafta hafif satışa döndü, kapanış sonrası işlemlerde Alphabet hisse fiyatı eksi yüzde yedi aşağıda seyrediyor. Hizmet sektörüne ilişkin Çin P M I'yi beklentiden zayıf geldi. Asya borsaları Çin dışında bu sabah yukarıda işlem görüyor, Şangay endeksi bir haftalık yeni yıl tatili sonrasında bu sabah hafif aşağıda, Japonya ve Güney Kore borsaları olumlu tarafta hareket ediyor. Haftaya eksi yüzde bire yakın düşüşle başlayan, dün hafif yukarıda kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün güne hafif aşağıda başlaması bekleniyor. OPEC toplantısından yeni bir üretim kesintisi kararı çıkmaması sonrası petrol fiyatları geriliyor. Amerika'da bugün A D P özel sektörü istihdamı, I S M hizmet sektörü P M I endeksleri ve dış ticaret dengesi verileri açıklanacak. Euro bölgesinde üfe ve hizmet sektörü P M I endeksi bulunuyor. İçeride bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Cuma günü Merkez Bankası enflasyon raporu açıklanacak. Borsa İstanbul tarafında da hafta başındaki satışların sonrasında küresel piyasalara paralel dün toparlanma eğilimi gördük. Banka hisselerine gelen alışların da desteği BIST yüz endeksi yeniden on bin ara direnç bölgesine doğru hareketlendi. Günü dokuz bin sekiz yüz yedi seviyesinde kapatan endekste günlük bazda yüzde sıfır nokta otuz üç yükseliş yaşandı. Borsa İstanbul'un bugün güne yatay, hafif yukarıda başlamasını, endekste toparlanmanın on bin seviyesine doğru sürmesini öngörüyoruz. Bu seviyesinin aşılması durumunda, kısa vade diğer önemli dirençler olarak on bin yüz altmış ve on bin iki yüz yetmiş seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin beş yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanmada eğiliminde bankacılık endeksi içinde Akbank ve Garanti Bankası'nı kısa vadeli alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Aselsan, BİM, Emlak Gayrimenkul, Koza Altın, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Ülker hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.